Hanımlar merhaba. Ceremony'nin en sevdiğiniz içli dışlı elbise modelimizi yeni renklerimizle tekrar güncelledik. Renk seçeneklerimiz bej, zümrüt, lacivert, indigo, çağla yeşili ve üzerimdeki olmazsa olmaz siyah rengimiz. Şöyle iç elbisemizi sizlere gösterelim. Arkadan fermuarlı, belden altı pliseli, dışı şifon, içi kumaş astar. Şöyle yakından da kumaşımızı gösterelim. Dış tuniğimiz tilda kumaş, önden arkadan böyle bereli geliyor, çapraz bir model. Likralı esnek, 4 mevsimde rahatlıkla kullanabilirsiniz. 1-2-3 beden şeklinde hanımlar. Üzerimdeki bir bedendir. Likralı esnek kalıbımız rahat bir kalıp. 36'dan 48'e kadar tercih edebilirsiniz. Özel günlerinizin gözdesi olacaksınız. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizleri.
Artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum. Kalp yoluna adım atıp aşk izlerini de peşime takıp son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum. Herkes güneşli günler görürken ben hep ıslandım. Artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum. Kalp yoluna adım atıp aşk iz